Ne böyle alacaklı gibi? Hayırdır?
Merhaba.
E, hoş geldin Cemal abi.
Hoş bulduk. Diyar burada mı?
Burada, içeride çamaşır katlıyordu.
Sağ ol. Diyar?
Ne şimdi bu telaş? Hayırdır?
Cemal? Ne oldu? Birine bir şey mi oldu?
Yok, herkes iyi. Bir tek
Evet.
ben kötüyüm.
Ne oldu? Neyin var?
Sensiz kaldım Diyar. Diyarsız kaldım. Yersiz yurtsuz.
Dilek. Bak senin burada olduğunu bir anlarlarsa. Ne oluyor kızım söylesene.
Diyarsız kaldım diyorsun ama sen daha bende ne yapacağını bilmiyorsun.
Öğrenirim. Öğretirsin.
Acaba biriyle olmaktan korkuyor olabilir misin? Hiç düşündün mü?
Ee, sen gittiğinden beri hep bunu düşündüm.
Ve?
Ve eğer gelip bunları sana açık açık anlatırsam benimle geri gelirsin diye düşündüm.
Sanmıyorum. Sen bu kızı sevsen mi yoksa göndersen mi diye düşünürken yanında olmak hiç de eğlenceli olmuyor.
Ee, o zaman ben de evdeki kızla idare edeceğim artık, ne yapalım?
Evdeki kız mı?
Hı.
Kızım ne oluyor söylesene.
Anne inanmayacaksın ama şey yapıyorlar.
Ne yap ne yapıyorlar?
Çamaşır katlıyorlar. Halı için birini buldunuz yani.
Evet.
İyi, çabuk bulmuşsunuz.
Ee, kız ama çok genç. Yani bayağı genç. Yani şu kadar falan. Bir de çok zilli.
Nasıl yani? Zeze mi?
Sesimiz geri döndü. Hadi sen de dön.
Halı için mi?
Benim için. Bizim için. Ya sen yokken bir şeyi çok iyi anladım. Aslında mucize diye bir şey yok. Sen varsın.